29 Nisan 2020. Kimsesiz dörtlünün dördüncüsü de bu işte. Güzel, asık suratlı bir erkek. Güzel, asık suratlı bir erkek. Tamam, tamam. Oy, oy, oy. Yırttın ellerimi, yırttın ellerimi. Ah, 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 baba. Ah baba, ah baba. Tamam. Tamam, ye bakalım. Hah. Tamam, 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 tamam. Tamam. 30 Nisan 2020. Öksüzlerin yaşam mücadelesi devam ediyor. İşte bir yandan yiyorlar, bir yandan böyle bu alt bezinin bu hale gelmesi birkaç dakika sürüyor. Evet. Günde onlarca kez altları değişiyor. 7-8 kez mama yiyorlar. Şu anda yeni mama yediler. Bu titremenin sebebi o. Evet. Şu ikisi daha evvel yediler. Bu ikisi en son yiyenler. Şu ikisi kurşun gibi. Keratalar. Külçe gibiler. En zayıfları bu kız. Bir tane kız var işlerinde. O da en hafifleri. Allah'ım, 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 Allah'ım. Çok mu güzelsin sen? Çok mu güzelsin sen? Bu da çok asık suratlı. Konsolos. Bu da çok asık suratlı arkadaşlar. Tipe bakın. Allah'ım, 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 tipe bakın. Bu konsolos bu. Sen konsolos musun sen? Sen konsolos musun sen? Ne, ne, ne? Ne, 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 ne? Ne? Küçük canını sevdiğim ne? Oy, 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 oy. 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 Evet.
Godzilla. Godzilla bu ötekilere göre bu Godzilla. Dünya mama içme şampiyonu da bu. Bu güzellik var ya, bu beyaz burunlu minik sıpa. Bu bir biberonu bir ayarlıyor kendini. Mıç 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 işlerini en hızlı bitiren bu. He, şeker kız kendi. He. Tamam, tamam, tamam. 1 Mayıs 2020 Cuma. Öksüzler ve Survivor Öykü. Hava yağışlı olduğu için bugün dışarı çıkamamış. <laughs> Güzeller güzeli bir öykü. Bunlar da öksüzler. He, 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 he. He, bu kendi. Kendi halıya çiş yapma. Bak buraya şey serdik. Battaniye serdik, örtü serdik. Bu usta. Bu biberonla mama içme ustası. Bu asık suratından dolayı konsolos. Bu da Godzilla işlerinde en irileri. <laughs> 1 Mayıs 2020. Ne var? Ne var? Hı, hı, hı. Duş yaptılar. Yıkandılar, temizlendiler, paklandılar, misler gibi kokuyorlar. Şimdi karınlar acıktı. Babanın üstünde keyif yapıyorlar. Babayla oynuyorlar. Hı. Hı. <laughs> Görüyor musunuz? Ben ne yapayım size ya Rabbi ya? Hı, hı, hı. <laughs> Eşek sıpası. Eşek sıpası, sevimli sıpa seni. Yıkandın mı sen? Bıcı bıcı mı yaptın? Güzel mi oldun, tertemiz mi oldun? Mis gibi mi oldun? Hey. Balını yiyeyim mi senin balını? Balını balını. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ki acaba? Ay, Ne kadar büyük bu yastıklar değil mi babam? Devler mi yatıyormuş burada? Ve usta, güzel misin sen? Sen niye uyumuyorsun kardeşlerinle? Kardeşlerin uyuyor. Sen niye uyumuyorsun? He? 2 Mayıs 2020 Cumartesi. Ustadan günaydın herkese. Usta böyle güzel gitmişti. Karnı doydu. Kakayı da yaptı. Oh. Dağcılık mı çalışıyorsun yastıklarda? 2 Mayıs 2020. Konsolos. Ne kadar asık suratlısın oğlum sen. Ne kadar ciddisin oğlum sen. Ne kadar ciddisin oğlum sen. He? Havan kime? Edan kime? Sen doğuştan aristokrat mısın babam? He? Bir el salla bakalım, bir el salla bakalım, bir el salla bakalım. Oy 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 oy. Sen neler yedin? Neler yedin, neler yedin? Kemik suyumu kaynattım aferin anne sana. Pirinçlerle, havuçlarla çorbalar mı yaptı sana? He? Yeni, yeni, yeni mama da geldi, o da güzelmiş. Çok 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 bitirdim bir porsiyon hemen. He? Sen çok mu güzelsin sen? Çok mu güzelsin sen? Büyüyeceksin de kocaman köpek mi olacaksın sen? 3 Mayıs 2020 Pazar. Evet, çorba içen konsolos. Kemik suyu, yoğurt, pirinç, havuç, patates. Sabahta 2 biberon mamasını yedi. Ne? Zilli, senin üçüncü oluyor bu sabah. Heh. Godzilla. Al al, burada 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 babam burada babam burada. Hı. Aferin sana. He he. He. Sen de mi istiyorsun? Gel. Gel. Heh. Hadi bakalım. Evet. Bu zilli de içiyor artık tabaktan.
Godzilla, içecek misin sen de? İçecek misin sen de? Gel. Oo. Şiş mi yaptın? Tamam, silelim. Silelim dur. Evet. Büyüyorlar canını sevdiklerim. Tam bir hafta oldu geleli. Bugün 7. gün. Büyüyorlar. Senin kuyruğunu filan severim. Hop, tamam. Öteki de nerede uyuyor bakın. Bu iki biberon bir de çorba. Keyfe bakın, keyfe, keyfe, keyfe. Keyfe bakın, keyfe.